Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyidirsiniz. Ben bugün var ya canım pek böyle bir şey yapmak istemedi. Hatta diş doktorunda terminim vardı. Ama absagen yaptım. Yani telefon açtım, aradım, dedim ki ben gelemeyeceğim bugün dedim. İyi ki bayağı erken aradım. Yani gitmek istemedi canım, hiç gitmek istemedi. Hani her 6 ayda bir temizlik oluyor ya, bütün hani dişler temizleniyor. Oraya gidecektim ama gitmedim, dedim ki iptal edeyim. İptal ettim arkadaşlar. Her zamanki gibi evimin temizliğini de az buçuk yaptım. Aslında çok derinlere girmem lazım ama hiç kendime bu ara güvenim yok yani derinlere girmeye. O yüzden olduğu kadarı yaptım yani. Arkadaşlar, ilk hayalimi size açıklamak istiyorum. İlk hayalim. Onu ben yıllardır istiyorum. Yıllardır istiyorum ama olacak şey değil yani tabii ki. Ama hep böyle bir hayalim. Mesela çok zengin olmak arkadaşlar, çok zengin olmak ama kendim için değil, gerçekten kendim için değil. Hani böyle mesela diyelim hani Türkiye'ye gittiğimizde böyle hani fakir ailelere az buçuk yardım ettiğimizde çok onu içten hissediyorum arkadaşlar. O kadar sevindiğimi, o kadar beni mutlu ettiğini, o kadar bana huzur verdiğini, o kadar böyle hissediyorum ki. Her zaman dua ediyorum Allah'ıma, diyorum Allah'ım ne olursun sen beni öyle bir zengin yap ki, öyle bir zengin yap ki bütün fakirlere böyle yardım edeyim. Öyle yani yapabileceğiniz şimdilik nedir? Yani az buçuk elinizden gelen imkanları yapıyoruz ya, öyle değil arkadaşlar. Böyle aşırı yani çok yüksek yardımlar yapmak istiyorum. Her zaman dua ettim Allah'ıma. Hatta bunun için bilmiyorum, belki günahtır oradan tabii ki para alıp oraya yardım etmek, bilmiyorum ama bence günah değildir ya. Loto falan da <laughs> oynadım arkadaşlar. Kaç kere loto oynadım. Kız dedim aha tuttu, aha tutacak, aha tuttu, aha tutacak dedim. Kız böyle bir şey var ya, patlamış olsa, loto bana tutmuş olsa hemen hemen arkadaşlar böyle Türkiye'ye gideceksin. Ondan sonra bir aileyi bulacaksın ama gerçekten kendiniz gidip bakacaksınız, göreceksiniz, bileceksiniz. Bu aile fakir, durumu hiç iyi değil. Ne bileyim, ev mi ev, evin eşyalarını, ondan sonra güzel bir para vermek, evin yiyeceklerini almak, yani böyle o kadar yüksek şeyler yapmak istiyorum ki arkadaşlar. Bilmiyorum neden böyle hissediyorum ama ben bunu yıllardır hissediyorum arkadaşlar. Çok böyle onun için de çok dua ediyorum. Allah'ım hani bilemezsiniz arkadaşlar, yarın ne olacağını bilemezsiniz yani.
Bir bakarsınız birden bir şey oldu, zengin oldunuz. Hemen öyle şeyler, yardımlar yapmak istiyorum arkadaşlar. Bunu çok yürekten istiyorum. Bilmiyorum ama bazen ara ara yine loto falan oynuyorum. Böyle kaçamak falan oynuyorum yani loto. Belki tutar arkadaşlar, bilemezsiniz yani. Çünkü bende öyle şeyler de var yani, böyle o şekilde biraz şansım birazcık var yani. Belki tutabilir, belki şansım tutar. Öyle bir şey olsa hemen direkt dediğim gibi hani Türkiye'ye gidip güzel güzel yardımlarımı yapmak istiyorum. Hatta ben bu YouTube'a girdiğimde arkadaşlar sanmıştım ki, hakikaten öyle sanmıştım bakın. Bu YouTube'da böyle para mara yok arkadaşlar. Eğer öyle zannediyorsanız para mara var diye, yok. Yani gerçekten yok. Ben 5 sene kanal yaptım. Benim aldığım paraları görseydiniz var ya, derdiniz ki kız bu para mı yani? Gerçekten öyle derdiniz. Ama ben sandım ki YouTube'a girersem hemen benim videolarım izlenecek. Çünkü sonuçta YouTube'a video atıyorsunuz yani. Hemen videolarım izlenecek. Yüksek yüksek paralar kazanacağım. O paralarla gideceğim ben. Ailelere yardım edeceğim. Fakir ailelere yardım edeceğim. Böyle sandım. Bu amaçla da YouTube'a başladım. Çok amaç için başlamıştım YouTube'a. Ama tabii ki umduğum gibi olmadı arkadaşlar. Hatta bazen de diyorum ki aman bu kanaldan da hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Hani aboneler yükselmiyor ve YouTube'un kendisi de önerilere atması çok zor yani. Bilmiyorum ama keyif de alıyorum. Hatta böyle birazcık hobiye doğru da gitmiş oluyorum. Yani hobi oldu gibi bana yani. Bazen diyorum tabii ki kapat, boş ver, kapat diyorum. Bazen de diyorum yok diyorum, kapatma diyorum. Hatta beni sevenler de var, görmek isteyenler de var. Onlara karşı diyorum yapayım, devam edeyim diyorum. Ama bilmiyorum ya arkadaşlar, bazen de tabii ki gına geliyor. Hani burama çıkıyor yani. Bilmiyorum, böyle hayalimi de size söylemiş oldum arkadaşlar. Bakalım anneme gideceğim. Ama ne zaman gideceğim bilmiyorum. Ya bugün giderim ya yarın giderim, bilmiyorum artık. Yemek falan yapmam lazım. Şöyle bir açılış yaptım. Gerisine bakarız. Nerede görüşürüz sizlerle. Arkadaşlar ben çıktım. Anneme gidiyorum. Kız kardeşim de gelecek anneme. Orada oturacağız. Keyif yapacağız. Azıcık yolum var. Yani çünkü çok yakın değilim anneme. Şu anda annem de arıyor. Arkadaşlar annem aradı. Dedim ne yaptın? O da dedi evi birazcık temizledim. Ortalığı topladım dedi. Bakalım gidince galiba kısır yaparız. Canım kısır da çekti. Ondan yeriz. Halen yoldayım. Bugün hava da güzel yani.
Annemin balkonu da var. Belki balkonda otururuz. Bilmiyorum ama çok küçük balkonu tabii ki. Şöyle size Almanya'nın yollarını da çekeyim de. Annemin evine de şöyle kısaca çekeyim. Yani nasıl bir eve gidiyorum, hangi eve gidiyorum, annemin evi nasıl? Şöyle az buçuk çekmek istiyorum. Buradan giriş, salon geliyor böyle. Şu şekilde. Şurada güzel bir aynası var. Yani şurada sepeti var. Şuraya da şunu almış. Burada diyor gece yürüyünce burada ışık yanıyormuş yani. Böyle arkadaşlar, şurada bir süsü var. Hatta şu mumu dediydi ki şunu bir tanesini şuradan alacağım demişti. Hatta ben şimdi alayım. Şöyle alamadım. Durun bakın şimdi alayım. Şöyle. Mavisini mi koysaydım kız? Ne bileyim yani, koyarız birazdan. Sonradan şurada oturma odası. Böyle bir oturma odası. Burada annemle keyif yapıyoruz. Kız kardeşim geliyor. Kız kardeşim gelince tabii ki böyle gözükmüyor burası arkadaşlar. Çünkü çoluk çocuk geldi mi buraları alt üst ediyorlar. Yani her yeri dağıtıyorlar. Annem de hiçbir şey demez arkadaşlar. Hiçbir şey annem demez. Çünkü hani çocuktur, yapar, yaramazlık da yapılır. Ondan sonra toplanır diye bir şey demiyor. Ama şöyle küçük bir ev yani. Güzel. Balkonu da var arkadaşlar. Birazdan balkonu da size gösteririm. Hatta annem yer sofrası aldı. Şurada belki yer sofrasında sizlerle birlikte hamur da yaparız. Şöyle lambası da şu şekilde. Hatta çocuklar gerçekten buraya böyle bir şeyler ata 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 şunları hep düşürdüler arkadaşlar. Yok oldular yani. Hatta kırıldılar. Şurada da böyle bir saati var. Böyle. Şurayı annem ekstradan yaptırdı arkadaşlar. Şu çerçevelerini yaptırdı. Ondan sonra kağıtını böyle seçti. Yani böyle. Şimdi kız kardeşimi bekliyoruz. O gelsin. Çocuklar da gelsin. Onlara da zaten hediye almıştım. Onlara vereceğim. Arkadaşlar size şunu da göstereyim. Annem diyor ki ben bunu alalı kendimi çok iyi hissediyorum. Annem bunu internetten almış ama tabii ki şeyde de var bunlar. DM'de de var. Rossmann'da da galiba var değil mi? Rossmann'da da var. Parası 10 euro galiba. Tam olarak bilmiyorum ama 10 euro. Annem diyor ben bunu kullanalı çok kendimi çok iyi hissediyorum. Sizler de istiyorsanız alabilirsiniz. Hatta ben şimdi içeceğim. Bakacağım nasıl bir şey. Belki kendim de alırım.
Yemek yapacağız arkadaşlar. Annem dedi ki fasulye yemeği yapayım. Hani kısırı da bilmiyorum o zaman yenir mi yenmez mi? Çünkü benim canım böyle her zaman baharatlı bir şeyler çekiyor. Bu yemek de zaten böyle baharatlı oluyor. Artık bilmiyorum onu yapar mıyız yapmaz mıyız diye. Aslında ben sizlerle şeye gitmek istiyordum arkadaşlar. Duisburg'a gitmek istiyordum. Duisburg'da böyle Türk yerleri var. Butikleri değil de Arap butikleri var. Ve şey Türk şeyleri de var ama böyle hani böyle abiye falan satıyorlar. Oraları değil de başka yerleri sizlere çekmek istiyordum, gezmek istiyordum. Ama bugün kız kardeşim geleceği için galiba oralara gidemeyiz yani. Artık yarın gideriz. Arkadaşlar Allah'ın aşkına annem diyor şundan, şu yağdan biraz daha koy. Sen yağı çok az koyuyorsun diyor. Şimdi bunu bile az onun için.
Tabii ya, biraz daha koy.
Ay Allah'ım, aa doldurdum.
Tamam tamam. Şimdi çok koydum.
He he, tabii ki bu senin için çok değil. Az. Oo, çok güzel koktu kız.
Git.
Arkadaşlar sizlere şunu göstermek istiyorum. Annem bunu kendine almış. Buna ne biliyor musunuz? Hani benim annemin dizleri ağrıyor. Çok kötü dizleri ağrıyor. Bunu da böyle bisiklet olarak kullanıyor. Diyor ki çok iyi geliyor bana. Ve bence yaşlı hani insanlar için de gayet güzel bir şey. Çünkü oturuyorsunuz, koltuğun üstüne oturuyorsunuz. Buradan bacaklarınızı çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bence çok güzel bir şey. Çünkü neden? Hani bazı yaşlılarımız hani hareket etmiyor. Yaşlı insanlar hareket etmeye etmeye ne oluyor? Yatalak oluyor arkadaşlar. O yüzden bence gayet de güzel böyle bir şey alması. Çünkü böyle kullanır. Diz ağrısına iyi geliyor. Hem de böyle ayaklarını çalıştırmış olur yani. Ama tabii ki oturuyorsun. Ondan sonra oturduğun yerde böyle şey yapıyor. Gerçi tikildiğin yerde de yapılır herhalde.
Nasıl yapacağım?
He, oturarak da <laughs> ne bileyim.
Sen de abartma girdin.
Ne bileyim kız, hiç böyle bir şey görmedim yani. Neyse arkadaşlar, eğer sizler de istiyorsanız yani yaşlı insanlar için de almak istiyorsanız, şimdi annem der ki ben yaşlı mıyım da. Yani yaşı geldi, onun da yaşı geldi arkadaşlar. Böyle hareket edin yani. Şöyle çilek, buradan da erik falan var içinde. Bunları da aldım. Bunları da güzelce yıkayalım. Hep beraber yeriz yani. Yemekler de zaten oldu ama ben burada videomu kapatayım. Ayarını da yapayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.